ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. ربنا إننا سمعنا مناديا
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Vel la'nud daim ala a'daihim a'daillah ezzalimin. Aziz canlar, öncelikle Rabbim bütün ibadet ve itaatlerinizi kabul buyursun, oruçlarınızı kabul buyursun inşallah. Ona Doğru programı ile bugün yine sizlerle birlikteyiz. Evet, söz verdiğimiz gibi bugün Hazreti Peygamber'in Şaban ayının son günlerinde Ramazan ayı ile ilgili beyan buyurduğu ve Hazreti Ali'nin de bize naklettiği o meşhur Şabaniye hutbesini sizlerle paylaşmaya başlayacağız. Hazreti Peygamber Şaban ayının son günleriydi, bir munadi çıkardı ve dedi ki insanları çağır, milleti çağır, gelsinler mescide. O da çıkar, çıktı ve herkese seslendi ve mescide geldiler, toplandılar. Allah Resulü minbere çıktı ve şöyle bir hutbe beyan buyurdu. Buyurdu ki: Eyyühen nas, innehu kad akbale ileykum şehrullah bil bereketi ve rahmeti vel mağfireh. Ey insanlar, Allah'ın ayı bereketiyle, rahmetiyle ve mağfiretiyle size yüz getirdi, size yöneldi, geliyor. Şimdi Allah'ın ayı diyor Allah Resulü Ramazan ayına. Aslında bütün aylar Allah'ın aylarıdır. Bütün günler Allah'ın günleridir. Ama Allah Resulü bu ay için, Ramazan ayı için diyor ki Allah'ın ayı.
Evet, bütün mekanlar da Allah'ın mekanlarıdır. Allah'ın yarattığı her yer, her şey Allah'ındır. Ama Allahu Teala Kabe'ye diyor Allah'ın evi. Mekke'yi, belli bir beldeyi, hac yapılan yeri kendisine mahsus kılıyor ki oraya gittiğimiz zaman oranın özel bir hükmü var. İhrama girmen lazım. Dünya renginde her ne var ise üzerinde elbise falan çıkarman lazım ve kefen gibi bir ihrama bürünmen lazım. Orada her yerdeki gibi rahat davranamıyorsun o ihramdayken. Saçının tüyünü çekemiyorsun. Ondan sonra günah sayılan bir şey yapamıyorsun. Ondan sonra herhangi bir otu o beldede belli bir alanda söküp atamıyorsun veya bir canlıya zarar veremiyorsun vesaire. Yani özel bir hükmü var. Elbette her yer Allah'ındır. Ancak Allah işte böyle bazı yerlere kutsiyet atfediyor ve diyor ki burası benim evim, benim yerim. Buraya geldiğiniz zaman kendinizi benim huzurumda görmeli, benim misafirim olarak bilmeli ve misafirliğin adabını riayet etmelisiniz. Ev sahibi benim, siz de misafirsiniz. Ben ev sahibi olarak üzerime düşeni yapacağım. Siz de bir misafir olarak bir misafirin üzerine düşeni yapmalı, misafirliğin adabını riayet etmelisiniz. Burada kul Allah'a misafir. Evet, mekanlar böyle olduğu gibi Allahu Teala zamana da aynı muameleyi yapmış. Gelmiş aylar içerisinde Ramazan ayına demiş ki benim ayım. O ayda benim misafirlerimsiniz. Allah Resulü ki burada buyuruyor Allah'ın ayı bereketiyle, rahmetiyle ve mağfiretiyle size yüz getirdi. Sonra devamında gelip diyor ki daha sonraları diyor ki ve şehrun du'itum fihi ila ziyafetillah. Siz bu ayda Allah'ın ziyafetine davet edilmişsiniz. Bu öyle bir ay. Yani davet eden Allah ve ona misafir olan biziz. Ne yapacak? Bize ziyafette bulunacak.
Evet, burada dikkat çeken nüktelerden bir tanesi, Allah Resulü gerçi Medinelileri davet etmiş ve orada olanlar genel itibariyle Allah Resulüne iman edenler, müminlerdir. Ama müminlere hitap ederken sanki bir tarihe hitap ediyor. Sadece müminleri muhatap almıyor. Diyor ki ya diyor ki eyyühen nas, ey insanlar. Yani bu davet bütün insanlara. Bu hitap bütün insanlara. Ey insanlar, Allah'ın ayı size yüz getiriyor. Allah'ın ayı geliyor ve bu ayda Allah'ın misafiri olacaksınız. Burada anlayacağımız nükte şu ki, evet, kulların hepsi Allah'ın kullarıdır. Allah herkesi yarattı. Kimseye ayrım kayrım yapmıyor. Ama bu insanoğludur ki kimisi Allah'a yüz getiriyor, kimisi Allah'tan yüz çeviriyor. Allah nimetlerini rahmetiyle kullarının ayağına sermiş. Havadan herkes yararlanıyor. Sudan herkes yararlanıyor. Güneşten herkes yararlanıyor. Dünyanın nimetlerinden herkes yararlanıyor. Allah Rahman ve Rahim'dir. Allah Rahman, Rahmandır, yani rahmeti geniştir ve bu rahmetini hiç kimseden esirgemiyor. Ama Allah Rahim'dir. Yani Allah'ın bir de özel rahmeti var. Özel merhameti var. O özel merhameti özel kullarına, ona yüz getirenlere. Yani Allahu Teala Allah'a yöneldiğin zaman, ona ibadet ettiğin zaman, ona itaat ettiğin zaman, sen benim Rabbimsin, sen beni terbiye edensin, sen ne dersen o dediğin zaman, rızasını gözettiğin zaman, günahlardan, kötülüklerden el çektiğin zaman, onun nimetinin şükrünü yerine getirdiğin zaman, herkese inayet buyurduğu rahmetten ayrı özel bir rahmette bulunuyor sana. Evet, bu da rahim sıfatıdır. Yani özel merhametidir. Şimdi Hazreti Peygamber bütün insanları davet ediyor. Yani diyor ki ey gafil kalmış kul, ey Allah'a sırt çevirmiş kul, ey günahlara batmış kul, ey Allah'ı inkar eden kul, gel dönüş zamanı. Allah bu ayda Seni davet ediyor. Sen kaçanı, sen yüz çevireni, sen sırt çevireni seni davet ediyor. Yani senin peşine düşmüş. Allah Allah'lığıyla senin peşine düşmüş. Diyor ki gel, gel benim kulum. Ya ben seni seviyorum, ya ben sana değer veriyorum, ya ben seni önemsey, önemsiyorum. Eğer seni sevmeseydim, sana değer vermeseydim, seni önemsemeseydim, bu yeri göğü senin için yaratır mıydım? Bunca nimeti senin için yaratır mıydım? Bu ayı, güneşi, bu kehkeşanları senin için yaratır mıydım? Koskoca melekut alemini yaratıp senin hizmetine verir miydim? Gel ben seni seviyorum, sana değer veriyorum, seni önemsiyorum. Gel sana daha fazla ikramda bulunayım, daha çok ihsanda bulunayım, daha güzel şeyleri senin ayağına sereyim. Ama kul sırtını çevirmiş gidiyor. Umursamıyor, nankörlük ediyor. Buna rağmen Allah kendisi kulun peşine düşmüş. Bir hadis var, buyuruyor, hadisi kutsidir. Allahu Teala buyuruyor. Buyuruyor ki, eğer kulumun bana dönüşüne, yani tövbe ediş, edip bana dönüşüne, bana sırt çevirdi ya, sırtını döndü kaçıyor ya, benden yüz çevirmiş ya, bana geri dönüşüne, bana dönüşüne ne kadar aşık olduğumu bilseydi kulum, sevincinden çatlar, can verirdi. Yani ben kulumun bana dönüşüne o kadar aşığım. O kadar aşığım ki eğer kulum bunu bilse, ne kadar aşık olduğumu bilse, sevincinden çatlar, can verir. İşte kendisine dönüşümüze bu kadar aşık olan Rabbimiz bizim peşimize düşmüş. Kullarının peşine düşmüş. Diyor ki gel, gel, gel. Geç olmadan gel. Ölüm gelip çatmadan gel. Gel, bu ay benim özel ayım. Ben bu ayı kendime mahsus kıldım. Bu ayda ben merhamet edeceğim. Ben bereketimi yağdıracağım. Ben günahları affedeceğim. Kad akbale ileykum şehrun bil bereketi ve rahmeti vel mağfire. Allah Resulü buyuruyor. Allah'ın ayı size yüz getirdi. Bereketiyle, rahmetiyle, mağfiretiyle.
Bereketli bir ay nasıl bir aydır sizce? Şimdi bereket biliyorsunuz bolluk anlamına geliyor. Yani bizim bereketli bir kazancımız oldu dediğiniz zaman yani bol kazancımız oldu. Bereketli bir günümüz oldu dediğin zaman yani bu günü iyi kullandık, bugün de güzel şeyler, fazla şeyler yaptık, çok şey yaptık. Bereketli bir yılımız oldu, bereketli bir ayımız oldu, oldu dediğiniz zaman yani diyorsunuz ki biz bu yıl çok şeyler yaptık. Bu ay çok şeyler yaptık. Yani beklemediğimiz şeyler ya da kendimizden umduğumuz kadarından çok daha fazlasını yaptık. Bereketli bir ömür de böyle. Bir adam var, ömrü gelir geçer. Gençliğinde bir bakarsın ki ahireti için bir şey yapmamış. Ne ibadeti, ne hayırlar, ne şunlar, ne bunlar, ne de dünyası için. Bazen <laughs> bazıları dünyası için de bir şey yapmıyorlar. Okul dönemi oluyor, ders çalışmıyorlar. Gençlik zamanı. Bir bakıyorsun gözü orada, burada, oynamada, gezmekte, tozmakta, şudur budur. Okulda başarılı olamıyor. İşe gidiyor, orada iş bulayım, burada iş bulayım derken onu beğenmiyor, bunu beğenmiyor. Beğendiği işi yapıyor. Bir meslek edinecek, mesleği doğru dürüst öğrenemiyor. Bir bakıyorsun ki o işten çıkıyor, bu işe giriyor. Aylar, yıllar birbirini kovalıyor, yaş geliyor, geçiyor, doğru dürüst bir iş sahibi olamamış. İş sahibi oluyor, bir bakıyorsun ki işte bir şey biriktirememiş. Ki kendisine bir ev alsın ya bir araba alsın. Kendisi için, çoluk çocuğu için bir şeyler yapabilsin. Dünyevi bir şey yapamıyor. Bir bakıyorsun ki o ömür geldi geçti. Ömrünün sonlarında artık yaşlanmış. Daha dünyası için de doğru dürüst bir şey yapamamış. Ahireti için de bir şey yapamamış. Bereketli ömür, yani insanın ömrünün her döneminden, her senesinden, her ayından, her vaktinden yararlandığı ömürdür. Bereketli ömür böyle bir ömür. Bir adam bir ömür geçiriyor, nice hayır işler görüyor, ziyaretlere gidiyor, Kerbela'ya gidiyor, Necef'e gidiyor, Meşhed'e gidiyor, hacca gidiyor, Resulullah'ın kabrine gidiyor, Baki mezarlığını ziyaret ediyor, böyle güzel ziyaretler yapıyor. Ömründe bunlar var. Kimisi var çok çok gidiyor, sık sık gidiyor, imkanı oluyor. Bunun yanı sıra kendi çevresinde hayır işler görüyor. Bakıyorsun kitap yazmış, bakıyorsun okumuş, ilmini arttırmış, amel etmiş, ahiretine abad etmiş.
Ömrü bereketli geçirmiş. Yani bir ömre çok şeyler sığdırmış. İnsan diyor ya ne bereketli bir ömrü var. Şimdi Allahu Teala bizi bir e, misafirliğe davet ediyor. Ramazan gibi bir ayda Allah Resulü diyor ki bu ay bereketiyle geliyor. Şimdi bu ay bereketiyle geliyor derken ne demek istiyor Allah Resulü? Bir bereket bu ayın kendisinden kaynaklanıyor. Bu ayın bereketi şöyle bir şey. Siz verimli bir toprağa bir tohum ektiğiniz zaman bir bakıyorsunuz ki işte bir tane buğday on tane vereceğine altmış, yetmiş, seksen, yüz tane vermiş. Başakların her biri yüz tane. Bereketli o. Toprak, verimli toprak. Bir ekiyorsun, üç yerine, beş yerine seksen, yüz alıyorsun. Bereketli değil mi? Bu ay böyle bir şey, bereketli bir toprak gibi. Bu ayda senin yaptığın her amel, diğer aylarda yaptığın aynı amelin kaç kat sevabı var. Diğer aylarda eğer bir sevap veriyorlarsa burada on sevap veriyorlar. Eğer diğer aylarda on veriyorlarsa, veriliyorsa bu ayda yüz veriliyor. Yani sen bir ekiyorsun, yüz alıyorsun, bin alıyorsun. Öyle bir gece var ki Kadir Gecesi, <laughs> o gece tek başına bin aydan daha hayırlı. Yani bin ay kadar da değil, bin aydan daha hayırlı. Sen bin ay boyunca yapacağın amellere ne sevap verecekler? Bu gecede aynı sevabı bir gecede veriyorlar. Bu kadar bereket. Bakın Allah Resulü ne diyor? Diyor ki bu ay şehrun huve indallahi afdaluş şuhur. Bu ay ayların içerisinde Allah katında en faziletli aydır. En ayların en faziletlisi, en üstünü, en değerlisi. Ve eyyamuhu afdal, afdalul eyyam. Günleri en üstün, en faziletli günlerdir. Ve leyalihi afdalul leyali. Geceleri en faziletli gecelerdir. Ve saatuhu afdalus saat. Saatleri de en faziletli saatlerdir.
Ve şehrun du'itum fihi ila ziyafetillah. Bu ayda Allah'ın ziyafetine davet edilmişsiniz. Ve cu'iltum fihi min ehli kerametillah. Bu ayda siz Allah'ın cömertliğine, Allah'ın ihsanına layık görülmüşsünüz. Ya ben hiç de layık değilim. Evet, layık değil <laughs> olabilirsin ama Allah seni layık gördü. Bazen birini alırsınız, sizin için bir şeyler yapar, bir işçi gibi ya bir işinizi yapar, bir şeylere hak eder, bir ücrete hak eder. Onun o hak ettiği ücreti verirsiniz. Bazen de sizin için bir şey yapmamış. Yapmadığı halde iyilik olsun diye siz bir şeyler verirsiniz. Burada evet o hak etmemiş. Ama siz lütfunuzdan, kereminizden, büyüklüğünüzle ona ihsanda bulunuyorsunuz. Büyüklük yapıyorsunuz, iyilik yapıyorsunuz. Allahu Teala kullarını çağırıyor, diyor ki ya tamam sen layık değilsin biliyorum. Ama ben ihsanda bulunmak istiyorum. Hak etmediğin halde vermek istiyorum. İkramda bulunmak istiyorum. Sana ihsan edeceğim. Ziyafet çek çekeceğim. Hmm. Buyuruyor enfasukum fihi tesbih. Bu ayda nefesleriniz tesbih, tesbih sayılıyor. Sen normal aylarda Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah diyeceksin, Elhamdülillah diyeceksin, Sübhanallahi ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber diyeceksin, ya estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh diyeceksin, zikir yapacaksın. Ki zikir yapmış sayılasın, sana zikir sevabı versinler. Diyor ki bu ayda sen sadece böyle tes- nefes çekmen, senin nefes çekmen tesbih sayılacak. Sanki oturmuşsun Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah diyorsun. Allah'ı tesbih ediyorsun. Berekete bak. Ondan sonra ve nevmukum fihi ibade. Sizin uykunuz, uyumanız bu ayda ibadet sayılıyor. Hele berekete bak. Ve kulu evet. Ve, ve amalukum fihi makbul ve duaikum fihi mustecab. Bu ayda amelleriniz kabul edilecek. Gel, amelin kırık da olsa, dökük de olsa, teveccühle olmasa da Allah diyor ki ben kabul edeceğim, gel. İbadetlerini kabul edeceğim. Gel. Duana ist- isticabet edeceğim. Yani duanı kabul edeceğim. Sen ne istiyorsun? Hele bir söyle. Gel, yeter ki bir gel. Ne istiyorsun söyle.
Şimdi şöyle bir şey var. Bir misafirliğe gittiğimiz zaman bu misafirliğin yani durumu, misafirliğin hali davet eden ev sahibinin şanına göredir. Davet edilen misafirin şanına göredir. Bazen gariban bir adam seni misafir çağırmıştır. Bazen bir alim çağırmıştır. Bazen bir padişah yetki sahibi <laughs> çağırmıştır. Bazen de işte böyle Allah çağırıyor. Herkesin ev sahipliği şanına göredir. Her davetli misafirin de misafirliği şanına göredir. Şimdi Allah bizi davet ediyor. Yani ev sahibi Allah. O zaman bu misafirlik de Allah'ın şanına göre olacak. Onun ikramı, onun ihsanı. Gidiyorsun bir tacirin misafirisin. Tacirin şanına yakışan şudur ki seni misafir ettikten sonra, yedirdikten, içirdikten sonra meyvesi, içeceği falan, sonra bir haline hatırını sorsun. Desin ya bir sorunun var mı, bir sıkıntın var mı, maddi bir eksikliğin, bir borcun, bir şey var mı? İşte elimizden geliyor, elimizden geldiği kadar yardımcı olalım, borcunu kapatalım. Ya bir sermaye lazımsa sermaye verelim, kendine bir iş kur. Tacirin, mal mülk sahibinin, zenginin şanına yakışan ev sahipliği böyle bir şeydir. İmkanını misafirin hizmetine vermesi, hizmetine sunmasıdır. Onun şanına yakışan bu. Bir alime misafirseniz, ona, onun şanına yakışan yedikten içtikten sonra sana ilminden versin, ilmini sana sunsun, seni aydınlatsın. Bir konuda sor, sorunun var ise soruna cevap versin, ilmi meseleni halletsin, seni bilgilendirsin, bilinçlendirsin. Onun şanına yakışan da budur. Bir hakim insanın, hikmet sahibi bir insanın, arif bir insanın şanına yakışan ev sahipliği de ki yemekten içmekten sonra sana nasihat etsin ve senin gönlünü marifetle, marifetle doldursun. Yani marifetle doldursun derken o hikmetli sözlerle sana nasihat etsin, yol göstersin.
O maneviyattan sana tattırsın, yaşatsın. Peki şimdi Allah'ın misafiriyiz. Allah'ın şanına yakışan nedir? Allah bize ne verecek? Allah ne ihsan edecek, ne ikramda bulunacak? Evet, Allah her şeyin sahibi. Ama Allah'ın bize ihsan edeceği belki de en güzel şey kendini vermesi. Yani kendi muhabbetini vermesi. Gönlümüzü cezbetmesi. Gönlümüze o muhabbetini koyması. Ki onun sayesinde, yani o muhabbetin sayesinde biz gafletten kurtulalım, dünyevi bağlardan kurtulalım ve aşıkane ona gidelim. Evet, belki de bu ayın Allah tarafından bize olacak en güzel ihsanı, yani Allah'ın bu aydaki bize en güzel ihsanı, kalbimizi muhabbetiyle doldurması. Bizi kendine aşık etmesi. Bizi gaflet uykusundan uyandırması ve muhabbetiyle kendisine cezbedip bir mıknatıs gibi çekip götürmesi. Umarım Rabbim o ihsanı bizden esirgemez. Zaten onun için çağırmış. Yeter ki biz gönlümüzü açalım. Evet, Allah Resulü buyurdu. Bu rahmet ayıdır. Gerçekten ilahi rahmet bu ayda yağmur gibi yağıyor. Bol bol yağıyor. Allah önünü açmış. Ama almak lazım. Bildiğiniz gibi baharda, ister bahar olsun ister kış olsun, yağmur dolu dolu yağar. Kar yağar. Yağış eksik değil. Her tarafa yağar. Taşa yağar, toprağa yağar. Ama sürülmüş toprak onu sünger gibi emer. Çorak top, toprak, sürülmemiş toprak, o da nasibinden alır, biraz alır. Ama taş hiç almaz. Taşa bir damla yağmur sızmaz. O kadar yağmur tepesine yağıyor. O kadar kar yağıyor. Ama bu hiç içine almıyor. Niye? Çünkü sert. Çünkü taş. Eğer kalbimiz taşlaşmışsa istediği kadar yağsın.
Almaz ki. Kalp almaz. Sorun bizde. Yağan, yağ, yağdıran yağdırıyor. Dolu dolu yağdırıyor. Ama kalbimizi taşlaştırdıktan sonra, kalbimizi ona açmadıktan sonra, katı kalpli olduktan sonra yağmur ne yapsın? İnen rahmut, rahmet ne yapsın? Eğer biraz yumuşak ise çorak toprak gibi yine bir şeyler alır. Hamdolsun. Ama eğer kalbini sürülmüş toprak gibi açarsan o zaman o rahmeti dolu dolu alır. Bir sünger gibi emer. İlginçtir ki Kur'an'da Allahu Teala toprağa tevazu ta tabirini kullanıyor. Haşyet pardon. Haşyet tabirini kullanıyor. Haşi diyor toprak için. Yani bizim gönlümüzde eğer toprak gibi bu rahmeti alsın istiyorsak huşu sahibi olmamız lazım. Allah'ın karşısında küçülmemiz, tevazu göstermemiz, alçak gönüllü olmamız lazım. Haşyet sahibi olmamız lazım ki o ilahi rahmet kalbimize sirayet etsin, kalbimize sızsın. Rabbim kalbini, gönlünü bu ayda Allah'a açanlardan, Allah'ın rahmetine açanlardan eylesin bizleri. Ve bizi bu rahmetten nasiplenenlerden eylesin. Kötülüklerden arınıp, kalbinin karartı, karartısından sıyrılıp, nurani bir kalple bu ayı bitirenlerden ve Kadir Gecesini hakkıyla idrak edenlerden eylesin inşallah. Evet, zamanımızın sonuna geldik yine inşallah. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hak Muhammed Ali'nin sevgisiyle, muhabbetiyle kalın. Ya Ali.